Günaydın, BIST yüz endeksi dünkü işlemlerde dokuz bin dokuz yüz elli yedi, on bin iki yüz üç bandında hareket etti. Endeks gün sonunda yüzde bir virgül sıfır sekiz oranında değer kaybederek dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz puandan kapattı. İşlem hacmi yüz milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Sanayi endeksi yüzde bir virgül otuz yedi değer kaybetti, bankacılık endeksi yüzde sıfır virgül kırk dokuz değer kazandı. Endekse en çok katkıyı İşçi T R, Ral Yatırım Holding, Yapı Kredi sağlarken, Tüpraş, Türk Hava Yolları ve Bimaş baskılayan tarafta yer aldı. Dün günü negatif görüntü ile kapatan BIST yüz endeksinde açılışın artı yönde olmasını ve gün içinde on bin puan altında kalınması halinde dokuz bin sekiz yüz otuz ve dokuz bin yedi yüz elli destekleri gündeme gelebilir. Yukarı yönde tepki hareketlerinde ise on bin iki yüz ilk direnç olarak izlenebilir. Amerika Birleşik Devletleri'nde piyasalar dün Başkan Trump'ın ticaret politikalarına yönelik yeni adımlarıyla birlikte yön bulmakta zorlandı. Trump, Truth Social üzerinden paylaştığı mektuplarda, aralarında Güney Kore, Japonya, Malezya ve Güney Afrika'nın da bulunduğu birçok ülkenin liderine hitaben, Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelik gümrük tarifelerini artırmaları durumunda daha sert misillemelerle karşılık vereceğini belirtti. Bu hamle, küresel ticaret cephesinde gerilimi artırırken, yatırımcıların risk algısında da yükselişe neden oldu. Aynı gün gerçekleştirilen kabine toplantısında Trump, ilaç ithalatına yönelik yüzde iki yüz oranında yüksek bir tarife açıklayacağını duyururken, bakır ithalatına da çelik ve alüminyumda uygulanan yüzde ellilik vergiyle eşdeğer bir tarife getireceğini söyledi. Bu açıklamaların ardından emtia piyasalarında sert hareketler görülürken bakır fiyatı yüzde sekiz virgül yedi oranında yükselerek beş virgül kırk yedi dolara ulaştı. Ancak buna rağmen sağlık ve teknoloji hisselerindeki güçlü alımlar, endeksleri dengede tutmayı başardı. Yurt içi piyasalarda dün piyasalar güne alıcılı başlasa da, gün içinde artan satış baskısıyla BIST on bin puan seviyesinin altına geriledi. Siyasi tansiyonun yüksek seyrini koruması endeks üzerinde baskı yaratan temel unsurlar arasında yer aldı. Bugün piyasalarda Amerika Birleşik Devletleri'nde F O M C toplantı tutanakları takip edilecek. Teknik takip listemizde yer verdiğimiz hisseler, Aselsan, Garanti, Türk Telekom ve Oyak Çimento. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.